Akıllı telefonlar, televizyonlar, tablet, saat ve bilgisayarlar hayatımızın tam merkezine yerleşti. Artık bu cihazları 7'den 70'e herkes kullanıyor. Amerika'daki bir şirkette bu konuya farklı bir yöntemle dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket dijital detoks yapacak kişileri arıyor. Yani kişiler 24 saat boyunca hiçbir dijital ekrana bakmayacak. Bunu yapabilenlere 2400 dolar yani Türk parasıyla 18 bin liradan fazla bir ödül verilecek. Peki aynı uygulama Türkiye'de yapılsaydı zor mu olurdu?
Yani zor olurdu.
Bence bu Türkiye'de de olsa olabilir yani aslında.
Katılır mıydık?
Ben katılmazdım da olabilirdi yani.
Katılırdım. Telefonun veya dijital ekranların ben bağımlısı değilim ben.
18 saati ciddi anlamda telefonda geçiyor.
Peki bir gün idare edemez miyiz efendim? 18 bin liradan fazla ödül verilecek çünkü.
Ya zaten ben gerek duymuyorum aslında ama idare ederim, 18 bin lira da güzel bir para. <laughs>
Yapabilirim diyorsun.
Yaparım. <laughs> Köye gittim mi? Zaten orada hiçbir şey yok.
Köye gideceksin.
<laughs> Yani.
Amerikalı şirket bu çalışmayı çağımızın en büyük sorunlarından biri olan ekran bağımlılığına dikkat çekmek amacıyla yapıyor. Aslında Türkiye'de de durum farksız efendim. Günümüzün neredeyse 6-7 saatini dijital ekranlarda geçiriyoruz.
Ortalama 5-6.
Fazla mı sizce?
Şu an bence gayet normal, fazla değil.
15 saat falan.
Fazla mı biraz?
Fazla tabii.
Valla telefonun hiç yoktan bir 4-5 saati vardır yani. Günlük televizyonda bir 3 saati de televizyon vardır yani. Öyle tahmin ediyorum.
Akıllı cihazlar özellikle gençlerde en fazla sosyal medya için kullanılıyor.
Genelde sosyal medya ve haberleri takip etmek için kullanıyorum. Bağımlılık tabii ki oldu. Kime baksanız bugün belki bir 10 yaş ortalamasına kadar düştü telefon kullanımı.
Yeri geliyor oyun oynuyorum, arkadaşlarımla muhabbet ediyorum. Dışarıya çıkmaktansa evde telefonla oynamayı tercih ediyorum.